Sayın Valim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım ve kıymetli misafirler. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa olarak hayvan sağlığı alanında öncü bir rol üstlenen Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'nin yeni binasının açılış, açılışını gerçekleştirmekten büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Hastanemiz sağlık hizmeti sunmanın yanı sıra veterinerlik alanında eğitim, araştırma ve yenilikçi çözümler üretme noktasında da önemli bir misyonda da saygın bir eğitim kurumudur. Bugüne kadar yedi binin üzerinde veteriner hekim mezun eden bu fakülte iki bin on yedi yılında Avrupa Birliği E A V tarafından akredite edilmiş ve geçmişte birçok ilke de imza atmıştır. Bunlardan en yaygın olarak bilinen Türkiye'nin ilk klonlama yöntemiyle bu merkezdeki değerli bilim insanlarının çalışmalarıyla dünyaya gelen koyun oyalı olup bu işlem dünyadaki ilk örnekler arası, arasında yerini almıştır. Bu sayede veteriner hekimliğe yeni ufuklar açılmıştır. Değerli valim, bugün burada hayvan hastanemizin yeni binasının açılışını yaparken geçmişte yaşadığımız bazı zorlukları da hatırlıyoruz. iki bin on dokuz yılında Silivri açıklarında beş nokta dokuz büyüklüğünde yaşanan deprem, İstanbul'un diğer ilçelerinde yer alan üniversitemizin yerleşkelerini etkilediği gibi veteriner fakültemizi de etkiledi. Bu kapsamda yapısal emniyetinin yeterli olmadığı tespit edilen Veteriner Fakültesi ve Hayvan Hastanesi binaları boşaltıldı. Geçen süre zarfında bu birimlerimiz geçici alanlarda faaliyetlerini sürdürdüler. Bugün geldiğimiz noktada kırk bin metrekarelik veteriner fakülte eğitim binasının inşaatı halen devam etmekte olup önümüzdeki yıl içerisinde tamamlanarak açılışını planlamaktayız. Bugün ise arkamda gördüğünüz ve yanlarda da eklenti binalarıyla birlikte toplamda sekiz bin metrekare alana sahip yapı tekniği olarak ağır çelik konstrüksiyon modern, modern bir veteriner sağlık uygulama araştırma merkezi inşa edildi. Ana hastane binası, acil birimi, at ve büyük hayvan ameliyat salonları binası, karantina binası, derslikler ve yatar hasta ahır ünitelerinden oluşan bu yapı hayvan sağlığı alanında birçok yeniliğe de öncülük edecektir. Bu hastane gelecekte Avcılar yerleşkemiz içerisinde planlanan yaklaşık altmış bin metrekarelik daha büyük bir hastanemizin de öncüsü niteliğindedir. Yeni binamız bu güçlü altyapıyı modern teknoloji ve yenilikçi bir anlayışla buluşturmak üzere tasarlandı. Hastanemizde yirmi dört poliklinik, on iki tam steril HEPA filtreli canlı yayın teknolojisi altyapısına sahip ameliyathane, öğretim üyeleri özel muayene odaları, Türkiye'de bir ilk olan tam donanımlı merkezi medikal gaz sistemli yeni doğan yani yavru hayvan ve ergin hayvan yoğun bakım üniteleri ve her türlü hayvan türüne uygun yatar hasta servisleriyle hayvan sağlığına yönelik tüm ihtiyaçlara cevap verebilecek şekilde tasarlandı. Yılda elli bin hasta muayenesi, altı bin cerrahi operasyon gerçekleştirme kapasitesine sahip olan hastanemiz bu alanda öncülüğünü sürdürecektir. Ayrıca M R, Tom, Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı sunuyorum. Binanın yapımından faaliyete geçmesine kadar emeği geçen Veteriner Fakültesi Dekanlığına, Hastane Başhekimliğine, yeniliklere her zaman açık olan Veteriner Fakültemizin değerli öğretim üyelerine, öğrencilerimize, Yapı İşleri ve Teknik Daire Başkanlığımıza, yüklenici firma taş inşaat çalışanlarına, tüm çalışma arkadaşlarıma ve destek veren paydaşlarımıza teşekkür ediyor. Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'nin yeni binasının üniversitemize, İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Temelini o zamanki İstanbul Valisi ve şimdiki İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'nın attığı bu binanın açılışını bugün yine İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül ile birlikte yapmaktan onur duyduğumu belirterek hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Teşekkürler Sayın Valim, Sayın Milletvekilimiz, değerli Avcılar Belediye Başkanımız, çok değerli rektörlerimiz, dekanlarımız, kıymetli akademisyenler, hocalarımız ve e, çok e, kıymetli Veterinerlik Fakültesi'nin e, özel öğrencileri, e, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum ve burada bulunmaktan elbette çok mutluyum. E, bu kampüste e, okuyan birisi olarak yıllar sonra yine bu kampüste bir e, okulun e, hayvan hastanesi e, binasının açılışında bulunmak heyecan verici. Elbette çok değerli. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'ya bağlı Veterinerlik Fakültesi e, kendi alanında kadim bir kurum. E, ülkemize, milletimize çok yönlü hizmetleri olmuş, bilimsel ve günlük yaşama çok özel katkıları olmuş bir okulumuz ve bugün de bir e, geçmişten bugüne hizmet eden hayvan hastanesinin yenilenmiş yapısıyla daha güçlü bir e, biçimde, daha yeni teknoloji içinde barına, barındıran şekliyle hizmetlerine devam edecek.
Tabii kentlerimizde e, özellikle yoğun kentleşen ülkemizde ve e, bu yönüyle de doğal yaşamı tehdit eden e, oluşumlarda belki de e, insan yaşamını çokça tetkik ederiz ama esasen e, doğal yaşamı tehdidin içerisinde ciddi bir e, hayvan e, popülasyonu söz konusu ve bunun kentlerimizde temel sorunlardan birisi olduğu bir gerçek. E, bu yönüyle de e, hayvanlarla ilgili özellikle veteriner kliniği ya da hayvan hastanesi şeklinde e, organizasyonlara şehirlerimizde oldukça yüksek sayıda ihtiyaç var. Bu yönüyle İstanbul nüfusu itibariyle en fazla e, ihtiyaç çeken, e, başı e, çeken ihtiyaç da şehirlerimizin önünde. Tabii kentler büyüyor, nüfus artıyor. Daha dün gibi gördüğümüz e, hemen seksenlerin sonunda doksanların başında öğrencisi olduğum bu kampüsün e, Avcılar dahi sadece sahile e, indiğinizde görebileceğiniz ya da yakın civarda Beylikdüzü'nün, Esenyurt'un hemen hemen hiç olmadığı bir dönemden bugüne sadece bu bölümde Avcılar, Beylikdüzü, Esenyurt, Büyükçekmece ekseninde iki buçuk milyona yakın insanın yaşadığını düşündüğünüzde o yıldan bugüne e, bu bahsettiğim alanda yaklaşık olarak on katı artan, on kattan daha fazla bir nüfus artışı var. Doğal olarak burada bulunan e, bütün e, hayvan popülasyonunun e, açıkçası şehir yaşamı içerisinde köşeye sıkıştığı ve sistemi değiştirdiği bir gerçek. Bu yönüyle <clears throat> kentlerimizde bu işin çok daha bilimsel ele alınması şarttır. Toplumun bu yönüyle bilinçlendirilmesi gerekiyor. E, elbette çalışmalar var ama e, kanunla ilgili çalışmalar var. E, ama bir takım uygulamalar. Biz de e, Büyükşehir Belediye'miz olarak İstanbul'umuzda bu sıkıntıyı giderme noktasında etkin olma ve mutlak tedbirleri alma ile ilgili adımlar attık ve atmaya devam ediyoruz. Bu anlamda İstanbul'a yetmediğini gördüğümüz ve bildiğimiz e, şu anki mevcut e, hizmetlerin daha üst seviyeye taşınmasının e, el birliğiyle bütün kurum kuruluşlarıyla e, ele alınmasının şart olduğunu e, düşünüyorum. Bu sadece tabii ki belediyelerle olması mümkün değil. E, sadece kamu kurumlarıyla da olması mümkün değil. Toplumun her kesiminin katkı sunması ve aynı zamanda e, özellikle bu işe gönül vermiş e, insanların da katkı sunarak bu süreci güçlendirilmesi gerekiyor. E, tam da bu anlamda e, yoğun bir e, dönemi tariflemekle ilgili dört yıllık bir stratejik planımızı özellikle sokak hayvanları ile ilgili kamuoyuyla yakın zamanda paylaştık. iki bin yirmi sekiz sonunu hedef alan e, bu süreç içerisinde olabildiğince üst seviyede gayretle, katılımla, e, ortak akılla ve toplumun da e, katkılarıyla e, yaşanan sorunları en aza indirmek, her yönüyle canlıları korumak ama aynı zamanda toplumun e, psikolojisini, davranış biçimini ve sürece dair anlayışını da en iyi şekilde mutlaka yönlendirmek adına bilinçlendirmeyi de ön seviyede tutarak çalışmalarımızı sürdürmek hedefli. E, bu anlamda özellikle bilimsel yönüyle e, başta e, buradaki veterinerlik fakültemiz olmak üzere e, bütün bilimsel kurumlarla da etkileşim içinde olmayı e, mutlak en e, öncü hedefimiz olarak önümüze koymuş durumdayız. E, bu anlamda e, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veteriner Fakültesi'nin e, çok özel kurum olduğunu söylemiştim. Bu yönüyle de e, bir paydaş olmayı hem kıymetli rektörümüze hem sayın dekanımıza e, buradan e, duyurmak isterim. E, daha ileri seviyede ilişkiyle e, çok değerli işleri kentimiz adına yapabiliriz diye düşünüyorum. E, zaten e, büyük oranda buradan yetişmiş olan e, kıymetli hanımefendileri ve beyefendileri hem kadrolarımızda hem ülkemizin birçok kurumundaki kadrolarda görmekteyiz. Dileriz ve isteriz ki buradaki fakültemiz daha güçlü bir eğitim seviyesine ulaşsın, daha güçlü e, hastane ve teknik hizmetlere kavuşsun. Bugünkü atılımı çok değerli buluyorum. Açılmasında emeği geçen bütün e, kurum ve kuruluşları, başta e, rektörlüğümüzü ve elbette ki e, fakültemizin e, dekan ve yöneticilerini tebrik ediyorum. Hem İstanbul'umuza hem avcılara e, hayırlı uğurlu olsun. E, İnşallah güzel hizmetleriyle İstanbul'umuzda hep var olsunlar. Sağ olun.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Valisi Sayın Dal
Sayın Vekilim, çok kıymetli kaymakamım, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli hocalarım, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'nın yaptığı bu çalışmanın üniversitelerimize örnek olmasını diliyorum. Cerrahpaşa'nın kurumsal kapasitesi, öğretim görevlilerinin tecrübe, birkaç konuyu izninizle söylemek istiyoruz. Malum toplumda sahipsiz hayvanlarla ilgili bir problem var. Biz bir Merhamet medeniyetiyiz. Vicdanlı insanlarız. Dolayısıyla da onların yaşatılması, sahip çıkılması çok kıymetli. Ama müdahale etmediğimizde, kendi haline bıraktığımızda sayının artmasıyla birlikte, özellikle İstanbul özelinde trafiğin bu kadar yoğun olduğu, yeşil alanların kısıtlı olduğu yerde hem birbirlerine zarar veriyorlar hem de çevreye zarar verebiliyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisimizin yaptığı son düzenlemesiyle birlikte, düzenlemeyle birlikte yasal bir altyapısı daha da güçlendi. Tarım Bakanlığımız yönetmeliğini yayınladı. Ama İstanbul olarak bizim diğer illerden farklı bir yönümüz var. Bizde ilçeler çok iç içe. Bu ne demek? Şu demek. Aynı anda otuz dokuz ilçemiz ve Büyükşehir Belediye'miz aynı işi yapmadığı takdirde yapılan çalışmalar boşa gidecek. Sizler benden çok daha iyi biliyorsunuz. Aynı yıl içerisinde yüzde yetmiş beşinin sekseninin kısırlaşabilmesi lazım. Kısırlaştırılabilmesi lazım. Avcıların yaptığını Beylikdüzü yapmıyorsa ya da Beylikdüzü'nün yaptığını Başakşehir yapmıyorsa tabiri caizse boşa kürek çekmiş olacağız. Hele hele İstanbul'da bir ucumuz Tekirdağ, bir ucumuz Gebze'deyken iller arasında da çok büyük geçişkenlik var. Bizde belki ileriki dönemde üniversitelerimizin öncülüğünde konuşulması gereken bir Anadolu yakasında, bir Avrupa yakasında sokak hayvanlarını rehabilite edecek birliklere ihtiyaç var. Belediyelerimiz yasal olarak ayırmaları gereken payı o birliğe aktararak tek elden bu hizmetlerin üniversitelerimizin, veteriner hekimlerimizin, özel sektörün, derneklerimizin, hayırseverlerimizin de katkılarıyla daha kolay sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Ben bu vesileyle başta rektörümüz olmak üzere emeği geçen bütün hocalarımıza teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Buranın yapımında maddi manevi destek sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bakanlarımıza şükranlarımızı sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Rektörüm, sizi de karşıya alabilir miyim? Siz de karşıya. Gimbal'la çalışan arkadaşlar biraz geride çalışsın lütfen. Foto muhabiri arkadaşlar. Foto muhabiri arkadaşlar.
Hocam ben
Benim de de. Veteriner. Sesim meclisten dışarı yok canım. Şu gerçekçi olalım. İki veteriner aynı evde zor. Yapabilene de helal olsun.